Ya kanka sana bir şey soracaktım ya. Lan! Ne yapıyorsun?
Kanka ne yapıyorsun ya?
Sen vape mi içiyorsun?
Oğlum onu bana geri ver.
Kardeşim Allah aşkına ne anlatıyorsun sen ya? Oğlum mutlu olmak için senin bunlara mı ihtiyacın var? Ha bilmiyor musun? Bunlar sigaradan daha zararlı ya.
Hayır.
Kanka düşündüğün gibi değil. Ben senin neden böyle düşündüğünü biliyorum.
Ona ihtiyacım var.
Buna bağımlılık deniyor işte.
Lütfen ver.
Kurtulmanın da yolu. Hayır! Tamam. Şimdi daha iyi olacaksın. İnan bana şu an bağımlı olduğun için böylesin. Yani bağımlılıktan kurtulduğunda daha iyi olacaksın.
Ona ihtiyacım vardı.
Yani hatta şunu bile iddia edebilirim, bana teşekkür edeceksin. Oğlum onsuz daha mutlusun ya. Gerçekten bak inan bana. Alihan? Kanka ne kadar dramatize ediyorsun olayı ya. Oğlum alt taraf elektronik sigaranı kırdık be. Heh, ne yapıyorsunuz oğlum? Ya Özlem teyze elektronik sigara içiyormuş sizin bu oğlunuz. Ben de aldım makineyi kırdım. Şimdi trip atıyor, öfke nöbeti geçiriyor bana. Oğlum senin astımın var. Ne elektronik sigarası içiyorsun ya?
Astım mı?